Merhaba arkadaşlar. Üçgende kenarortay sorularına devam ediyorum. Şimdi bu sorumuzda ne varmış? G'nin ağırlık merkezi olduğunu vermiş. B C'nin uzunluğunun tamamına otuz altı demiş. G D'nin uzunluğunu soruyor. G ağırlık merkezi olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Kenara kadar uzatıyoruz. E dik üçgendeyim. Şurası on sekiz ise şurası da on sekiz. Ve benim muhteşem üçlüm vardı. Şurası A ise iki A. üç A eşittir on sekiz oluyordu. Hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yanısı, yarısıdır. Buradan A eşittir altı. Ne yaptı arkadaşlar? Şurası altı. Bakın. Şununla şu birbirine eşit. İkizkenar. O zaman burası otuz derece. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası altmış derece. doksan, otuz bulunur. O halde doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı da bunun kökü üç katı. Bunların hepsini dik üçgenleri işlerken söylemiştik. otuz, altmış, doksan özel üçgenden. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Diğer sorumuz. Şöyle yapalım. Ne diyor? G noktası P R S üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Bakın arkadaşlar, şurası bir ağırlık merkezi. O zaman R T buradan geçiyorsa bunun kenarortay olduğunu belirtiyorum. P S, P S, P S. Tamam, on sekiz. O zaman dokuz, dokuz diyorum. G D'nin uzunluğunun G D şurası arkadaşlar. Buranın uzunluğunun R T tamamına oranını istiyor. Hmm. Şimdi neyim var benim? Bir kenar ortayım var, ağırlık merkezim var. Bakın bir de burada açıortayım var. Şunu yazıyorum öncelikle kenar ortaydan. Burası A kadarsa burası iki A kadar olacaktı. Ayrıca arkadaşlar açıortay bağıntısından şurası ve şurası. Burası on ikinin, burası da dokuzun. Şunların birbirlerine oranı bana buranın oranını verecekti. Ne yapıyor arkadaşlar? Buraya dokuz K dersem buraya da on iki K diyebilirim. Şimdi buradan toplamda yirmi bir K eşittir ne oluyor? üç A. E buradan üçe bölelim.
A eşittir yedi K geldi. Sayı bulmak zorunda değiliz arkadaşlar. Değer bulmak zorunda değiliz. Bana oran sorduğu için herhangi bir şeyin katını bulmam yeterli. Şurasını yedi K dedim mi? D G. Şurası arkadaşlar iki K geliyor. Benden istediği oran o zaman iki K bölü R T tamamı kaç? yirmi bir K. O da eşittir iki bölü yirmi bir. Arkadaşlar oran sorularında önce hangisini diyorsa onu pay kısmına, diğerinde payda kısmına yazıyoruz. Evet, hemen bir diğer sorumla devam ediyorum. Yine G'yi ağırlık merkezi olarak vermiş. O halde bakın ben bunları uzatırsam hop hop kenar ortaylarım gelecekmiş, hop hop. Bunu uzatayım. Hop hop. Bunlar kenar ortay, ağırlık merkezi diyor. Hemen şurada diki gördünüz mü? E ben bakın bundan bir kenar ortay uzattıysam hop, bu da bunlara eşit olmak zorunda mı? Şimdi on, yirmi dört şurası. İsterseniz Pisagor bağıntısını kullanarak işlemleri yapabilirsiniz. İsterseniz benim özel üçgenlerimden beş, on iki, on üç K üçgenim vardı. Bakın beşin iki katı, on ikinin iki katı, o zaman burası on üçün iki katından yirmi altı. O halde bir tanesi on üç, bu da on üç. E burası da on üç. Şimdi G ağırlık merkezi olduğuna göre burası on üç ise burası onun iki katından yirmi altı gelecek ki benden istediği yerde yirmi altı çıkıyor. Evet canlarım, devam ediyorum. Ne vermiş bana? G A K Y'ye bakın. Şu buna neymiş? Paralel. Şöyle arkadaşlar yaparsam K I I R'ye. Ha, şununla şu eşitmiş. O zaman bakın şu çizdiğim doğru kenar ortay olacak. Aynı zamanda da demiş ki burasıyla da burası eşitmiş. O zaman bu da bir kenar ortay. Şurası arkadaşlar ağırlık merkezi. Merkezi oldu. Şimdi ne yapıyorum? Burası A ise burası iki A. E bana G A ile K Y'nin paralel olduğunu söylemiş. Değil mi? E bunlar paralelse bire üç oranım mevcut gördüğünüz üzere. O halde şuraya x dersem x on iki, x bölü on iki eşittir bir bölü üç. O zaman üç x'im eşittir on ikiden x'im eşittir dört. Şurayı buldum. dört geldi arkadaşlar. Aynı şekilde bu oranı şunda da kullanabilirim. Hop. Bakın burası A kadarsa burası da iki A kadar olacak. O zaman burası da altı. Bana nereyi soruyor? G'yi. Şunu soruyor. Gördük mü? Bunu bulabilmek için şurayı bulabilirim. Pisagor var arkadaşlar. Ne yapıyorum? A'nın karesi artı üçün karesi eşittir dördün karesi. A kare eşittir on altı eksi dokuz. A karem eşittir beş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu, şu ve şu. Buraya M dedim. Benden istediği yere diyorum ki M'nin karesi eşittir A kare artı dokuzun karesi. M kare eşittir A kareye beş bulmuştum. Hemen yazıyorum. Artı dokuzun karesi seksen bir. M kare eşittir seksen altı. M eşittir kök seksen altı bulunur arkadaşlar. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda da kenarortayla ilgili çıkmış sorulardan bahsedeceğiz. Birkaç tane onlardan çözeceğiz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.